Okey, hadi başlayalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
1 hour later.
Kestik. <laughs>
A little longer than a few minutes later.
Bugün bir şeyler yapacağız abi. Yani bir süredir YouTube'a girmeyi düşünüyordum fakat yapacak hiçbir şey bulamıyordum. Bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyordu. Bugün böyle değişik bir şeyler yapmak için bir fırsatım oldu. Bunu yapacağım. Bayağı böyle bilmiyorum, aşırı derecede ani oldu. Bunu aslında bayağıdır düşünüyordum ben. Hani YouTube'a girmeyi, nasıl bir içerik yapayım diye. Bayağı böyle bir beyin fırtınası falan yaptım fakat hiçbir şekilde bulamadım. Hep böyle Müge Anlı'dan falan yürümeyi düşünüyordum ama
Sevgili Müge Anlı.
Müge Anlı fanıyım da birazcık. Sıkı takipçisiyim. Fakat bilmiyorum, kafama yatmadı. Herkese böyle herkesin ilgisini çekeceğini düşünmedim.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Belki de yaparım ileride, bilmiyorum, belli olmaz. Çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani sinema televizyon bitirdim. Yakın zamanda, bir ay önce yaklaşık. Fakat hani böyle kamera önünde ben çok fazla konuşabilen, çok fazla özgüvenli bir insan değilim. Yani Instagram storylerimde birazcık eğlenceli falan takılıyordum. Fakat bunu böyle bilmiyorum, daha public bir yerde paylaşmak bana biraz garip kaçıyor. Fakat yapacağız. Bu benim ilk videom olacak. Bilmiyorum, son videom da olabilir. <laughs> Olabilir yani, belli olmaz. Belki sarmaz. İlgimi çekmez, bilmiyorum. Bugün güzel bir kutu açılımı yapacağız. Ben normalde böyle bayılıyorum kutu açılımı videoları izlemeye. Fakat bugün ben çekeceğim. Siz izleyeceksiniz. Gerçekten çok heyecanlı bir kutu açılımı olacak. Çünkü bugün sizlerle birlikte Colourpop'tan bana ne diyorlar buna? Kargom geldi. Bir ay, belki bir aydan daha fazla oldu hatırlamıyorum ama çok uzun zaman önce ben bir order verdim. Türkçesini hatırlamıyorum. Order.
Bugün ulaştı. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü yıllardır ben bu firmadan alışveriş yapmak istiyordum. Fakat çok pahalı, yani dolar bazında bir Türk'ün dolar bazında çok fazla alışveriş yapması birazcık sıkıntılı. Bir de ayrıca shipping'den dolayı ben cesaret edememiştim. 10 dolar shipping ücreti vardı ve ben diyordum ki 10 dolar çok büyük bir para. Fakat aldım. <laughs> 10 dolara kıydım ve güzel bir sipariş verdim. Umarım görmemiştir ismim, neyse. Şimdi pardon. Söylediğim gibi ya da söyledim mi bilmiyorum. Belki kafamdan söylemişimdir. Bunu bazen yapıyorum. Kutuyu ben açtım. <laughs> İçinde ne olduğunu biliyorum. Ama siz bilmiyorsunuz. O yüzden size güzel bir kutu açılımı yapmaya karar verdim arkadaşlar. Heyecanlıyım. İçinde ne olduğunu bildiğim halde çok heyecanlıyım. Bundan sonra da açtıktan sonra da küçük bir makyaj şey yapacağım size. Deneme amaçlı makyaj yapacağım aldığım ürünlerle. Çok heyecanlıyım. <laughs> Tamam, şimdi başlayalım. Buralardan bantlıydı. Ben açtım makasla. Buraları kafanızda canlandırın. O yüzden geçiyorum o kısmı. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyorum. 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 Aç. Bir dakika, böyle değildi. <clears throat> Baştan alalım. <laughs> Ne? Bilemiyorum arkadaşlar, şimdi güvenemiyorum da içinden hıyar da çıkabilir yani.
O, A, A.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzelce paketlenmiş. Bunu ben paketledim. <laughs> Defalarca açıp video çekip sonra beğenmeyip tekrar yaptığım için. Ama bu şekilde gelmiş size. Yaptıkları gibi aynısını yaptım sadece. Bu şekilde göstereyim de. Heyecan. Şimdi ops. Şimdi 6 adet palet sipariş ettim. Çünkü neden olmasın? Renkleri çok güzel. Seçim yapamadım. Aslında 8 ya da 10 taneydi fakat dedim ki bu birazcık fazla olacak. Pahalıya patlayacak. Bunları birazcık bir azaltalım. Benzer renklerde olan paletleri aza indirdim. 2'ye indirdim sadece. Şimdi burada Cashmere Forever var. Bu böyle mor renklerin daha fazla olduğu bir palet.
Işığım gerçekten çok iyi değil ya. Güzel profesyonel aydınlatmam yok. Benden çok böyle profesyonel bir şey beklemeyin, tamam mı? Bir sinemacıyım, böyle bir video yapımı vesaire o tarz şeylerle alakalı bilgim var. Yıllarca bunu okudum ama 4 sene. Fakat profesyonel bir çekim yapabileceğim bir yer yok. Kameram var ama kamerayı oturtmak, ne bileyim o tripodlar falan, ben hiçbiri yok. Var ama kamera durmuyor üstünde falan, böyle anladınız işte. Biraz su içmem gerekiyor arada. Two Out, bu pembe renklerini açmayayım şimdi. Bu daha çok böyle pembe renklerin olduğu, pembenin tonlarının olduğu bir palet. Küçük 4 ya da 5 renkli olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum şu anda. Burada High Society adlı palet bu da. Daha fazla işte yeşil ve mint. O kadar güzel renkleri var ki size göstereceğim. Bunu en son açacağım özellikle. Çünkü en favorim oldu. Burada Rumor Has It, mavi tonların olduğu bir şey. Palet ve ay, paketlemeleri o kadar tatlı ki çikolata paketi gibi. Şunların tatlılığına bakın, dur bakayım. Bilmiyorum. Detaylı bir videosunu çekerim. Burada editlerken eklerim. Çok sevimliler. Ben böyle küçük küçük detaylara bayılıyorum. Bu şekilde görünüyorlar. Dördü birden. İki tane de büyük palet, ya büyükçe paletlerden aldım. Blue Moon var. Mavi Ay. Bir de Cloud Spoon var. Şimdi pembeyi mi açsam mavi mi açsam diye bir düşündüm. Pembeyi açacağım. Çünkü şu anda elimde pembe var. Işığı gerçekten çok iyi ayarlayamamışım. Çok üzgünüm. <laughs> Sorry. Okay. Arkadaşım gel. Büyüklerden başlamak istedim. Bilmiyorum, küçükleri açmak daha heyecanlı. O yüzden onu sona saklamak istedim. Bu Cloud Spoon arkadaşlar. Renkleri o kadar tatlı ki inanılmaz sevimliler. Bu şekilde kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi simli, kalan 4 tanesi de mat, normal mat mı diyorlar bilmiyorum. Çok fazla böyle bir makyaj şeyim de yok, bilgim de yok. Bu şekilde simli, inanılmaz sevimli renkler abi. Kalbim eridi. Bu bu şekilde. Şimdi Blue Moon'a gelecek olursak.
Gözlerimin rengi mavi. Ve mavi palet söyledim. Çünkü insanların gözüne daha fazla sokmak istiyorum gözümün rengini. Çünkü neden olmasın? Çünkü mavi. Evet neyse. Şakaydı bu arada ama belki birazcık doğruluk payı olabilir. Bilemedim. Neyse bu da mavi paletimiz. Yine daha deminki gibi 1, 2, 3, 4, 4 tane parlak simli renkleri var. Umarım şeydir, gözlerim bozuk bile göremiyorum. <laughs> Çok üzülüyorum bu şekilde renkleri. En sevdiğim renk benim mavi bu arada. Bir de pembe, bayılıyorum iki renge de. Çocukken pembeden nefret ediyordum. Çünkü bu cinsiyetçi şeyler vardı işte, kızlar pembe giymek zorunda. Erkekler pembe giyemez. Kızlar işte mavi giyemez. Böyle saçma sapan düşünce yapıları vardı ve ben her zaman çok mantıksız buluyordum. Daha yaşım çok küçük bebeğim, böyle bir şeydim. Bana çok saçma geliyordu. O yüzden böyle bir pembe düşmanlığı başlamıştı. Ben de nefret ediyordum çocukken pembeden. Ama büyüyünce böyle 20 yaşımdan sonra pembeyle böyle bir diyalogumuz olmaya başladı aramızda. Ve pembe makyaj yapmaya bayılıyorum. Çok şirin geliyor bana. Pek pembe kıyafetim yok ama makyajda pembeye hastayım. Tek kelimeyle hastayım. Şimdi o yüzden pembe kutuyu açacağız. Too odd. Bu kelimenin anlamından tam emin değilim. İşte böyle fashionable anlamı var galiba ama Haute olarak yazılıyor. Ama daha demin bilmiyordum. Ben bunu Google Translate'ten okuttum bu arada rezil olmak için. <laughs> Rezil olmayalım dedik. Out diye okunuyormuş arkadaşlar. Böyle de bir bilgilendirmem olsun size. Böyle bir iyiliğim olsun. Bu şekilde pembe ve güzel tonları. İki tane simli ve sadece iki tane simli şey var. Şu gördüğünüz iki renk. Gerisi mat renkler. Ya da ne diyorlar bilmiyorum işte, anladınız siz. Simsiz. Bu purple şeyimiz. Kutuları şuraya koyalım, şuraya koyalım. Bu da baktığımız renkler. İki tane simli, bir tanesi de birazcık simli bir palet bu. İki tanesi de normal mat. Ama renkleri çok sevimli. Mor olan palet Cashmere Forever. Bu şekilde. Sırada mavi var. Çünkü neden olmasın.
Burada abi bir tane renk var. Aşık oldum. O kadar söyleyeyim size. Yani inanılmaz güzel görünüyor. Umarım yakışır yani bana. Ben emin değilim tam böyle bilmiyorum sarışın, mavi gözlü falan beyaz tenliyim ama yakışır mı bilmiyorum. Her renk yakışmıyor bana çünkü. Çok heyecanlıyım. Şu şekilde bu renkle şu an aşk yaşamaktayım. Sırf bu rengin, bu mint diyorlar galiba buna, değil mi? Mint renginin olduğu sırf bir palet vardı ama bıraktım. Şu şekilde iki tane simli ve bir tane de fokus. <laughs> Neyse, bir tane de yarı simli şu mint rengi. Bunları özellikle denemek istiyorum. Gerçekten inanılmaz tatlılar. Yani böyle bilmiyorum, ben renkli giyinen bir insanım. Çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum renkli giymeyi. Fakat çok fazla böyle bir renkli şeyim yoktu. Far paletim vesaire makyaj malzemem. High Society'ye geçtik bu arada. Benim en favorim. Bilmiyorum yani bu paletler geldikten sonra tarzımda birazcık bir değişim olabilir. Umarım olur çünkü bilmiyorum. Hep böyle makyaj yapmak istiyorum büyük bir şeyle ama hep koyu renkler, işte kahverenginin tonları, ne bileyim turuncu, maksimum pembe veya mavi mor karışımı böyle bir şeyler yaptım. Ama halen daha böyle not satisfied enough, like çok fazla beni tatmin etmedi. Çünkü her zaman böyle büyük bir heyecanla makyaj yapmak istiyorum. Kıyafetim uysun falan ama gerçekten kahverenginin tonlarıyla bitiyor. Neden? Why though? Neyse, şimdi abi favorimi göreceğiz. İzleyeceğiz. Çünkü renkleri çok çok tatlı. Ama güzel yani, değişik bir kokusu yok. Parfümü de belki bu daha iyidir. Çünkü parfümlü olması için içine kimyasallar katıyorlardır. Bunlar ColourPop bildiğim kadarıyla vegan çalışan bir mağaza. Mağaza oluyor herhalde. Bu şekilde ve gerçekten yani yeşil renginin böyle bir hayranı değilim. Yeşil kıyafetim var mı onu da bilmiyorum. Fakat bunu kullanmak için bildiğiniz can atıyorum. Şu renklerin tatlılığına bakar mısınız? İnanılmaz güzeller abi. 3 tane simli, 2 tane mat. Bu şekilde. Size yakından close up çekerim abi. Bunu editlerken dediğim gibi ekleyeceğim. Kalbim. Bu şekilde, bu kadar. Toplamda 6 tane palet aldım. Neyse, demem o ki 10 dolar shipping'e para bastığım için birazcık daha hızlı gelmesini beklerdim. Böyle bir haftada falan kapımda belirmesi istiyordum ama tabii ki de poçtaya gitmiş. Kargo şey mi diyorlar? Bilmiyorum. Poçta işte Rusçası. Poçtaya gidip aldım falan. Kapıma da gelmedi. O şekilde oldu birazcık ama sıkıntı yok. Böyle güzel olsun. Ben gider alırım. 10 kilometrede gider yine alırım. Çok güzel. Gerçekten kalitesini inanılmaz merak ediyorum. Bayağı 20 dakikalık, 21 dakikalık video oldu bu arada. Şaşkınım. Bu kadar ne konuştum. Belki de o kadar sandığım kadar korkunç değildir YouTube. Deneyelim. Çok merak ediyorum. Gerçekten sonucu çok merak ediyorum. Makyaj yapacağım birazdan. Hatta <gasps> yüzümü yıkayıp bakım falan. Ah, bunu birlikte yapmalıyız. <laughs> Bir an heyecanla videoyu kapattım abi. <laughs> Yapıp. Ondan sonra da tamam. Veda etmeyi unuttum. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben birazcık sıkılmadım ama çok da eğlendiğim söylenemez, bilmiyorum. Birazcık heyecandan dolayı beynim yanmış durumda. Görüşürüz. <laughs> Kanalıma abone olabilirsiniz diyeceğim ama istiyorsanız olun, istemiyorsanız olmayın, bilmiyorum. Yani buraya daha gelir miyim bilmiyorum. Belki de gelirim. Aman tanrım, hayranlarım mesaj atıyor, bildirimleri geliyor. Neyse bilmiyorum yani. Adımı söylemeyi unuttum. Bu arada biz tanışmadık. Makyaj yaparken tanışabiliriz. Abone olun. <laughs>